Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar yine Growing Pack ödülleri geldi. Gelişim paketi ödülleri arkadaşlar. Burada görevleri yapıyoruz. Şurayı sekiz yüz puan yapacağız. Yani bu görevlerin hepsini yapacaksınız. Şöyle sekiz yüz beş puan oldu. sekiz yüz puana ulaştığınız zaman, ben bunu daha önce çok çektim arkadaşlar. Bilerek bir daha çekiyorum. Çünkü bazıları diyor ki hayır U C'miz gidiyor diyor. Şuradaki en sona gelip şu üç yüz yazanı göreceksiniz. Ama sekiz yüz puanınız olacak. Buna bastığınızda alacaksınız. Bakın şuradan bakalım şimdi. dört bin beş yüz yetmiş iki yazıyor U C. Hemen şuraya girdik. En sona geçiyoruz arkadaşlar. Bu üç yüz yazan sekiz yüz puan ve üç yüz U C'mizi veriyoruz. Bu ödülleri alıyoruz. Bir tane de M on altı veriyor. Çıkıyoruz. Bakın dört bin beş yüz yetmiş iki, e, U C'miz tekrardan var. Bende o silah olması gerekiyordu. Şuradan hemen bir bakalım. Bende bu silah olduğu için fazladan geldi. Onu dönüştüreceğiz. Sizde yoksa bu şekilde bedava bunu alırsınız arkadaşlar. Yani U C'niz gitmemiş oluyor. Bunu da söylemiş olalım. Beğenmeyi unutmayın, takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.